Şey yaparsın. Ne diyeceğimi unuttum. Şu an beynim durdu biliyor musun? <laughs> Vallahi durdu.
Bak bunların hepsini alır sonra arkada şey olarak kullan, kamera arkası.
<laughs> Aa durdum. Harbiden durdum. Şu an aklımdan hiçbir şey geçmiyor ya. Böyle aptal gibi durdum.
Tekrar sorayım mı?
<laughs> Tekrar sorarsanız çok iyi olur. <laughs> Ee, <laughs> ya ben niye aynı yerde kalıp kalıp duruyorum ya? Onu nasıl oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Şu an düşündüm de dur bir düşüneyim. Nasıl oldu harbiden o?
İki talep görüyor. Önce kendi kültürlerinden talep görüyor muhtemelen.
Tabii tabii.
Sonra da dışarı mı taşıyor bu dışarı muhtemelen?
Ha, aynen aynen. Para olayını sormadım. <laughs> Onu nasıl yapacağız? Hani YouTube'da şey geliri sormadın. Hani soracaktın ya.
Sorayım mı?
Yani
Ona girmeye gerek yok. Bu sefer sen çok kazanıyormuş diye taşlamasınlar.
ha, evet doğru.
Peki. Ee, o zaman tamamlayalım mı? Ee,
Hocam şey de diyelim, videoyu beğenmeyi unutmayın.
gençler hepinize selamlar. Yanımda e, Amerika Fatihi. <laughs> Demeyelim tabii. Gençler hepinize selamlar. Yanımda Ege Sural. Soyad vermeye gerek yok.
Sonra olacak.
Salla ya. Soyadı niye söylüyorsak. Batuhan.
Hocam siz taktınız mı oraya?
Batuhan taktım da düşmüş ama. Pardon. Ya şurada leke var, onu siliyordum.
Kolonya vereyim mi çıkmaz?
Batuhan versene. Batuhan bu da şey olmuş ya bu. Sağlam çalışıyorlar. Matematikçiler klasik zaten.
Bu tek parça mı oluyor yoksa kesiliyor?
Gençler hepinize selamlar. Yanımda Yusuf Taha var. Havacılık sektörünün e, baraj... E, dur olmadı. Bir giriş düşünmüştüm de unuttum. Evet, hem e, borsa oynayanlar olursa videoyu beklesinler. Neyse abarttık ya bu kadar. Oğlum bunları yayınlama bak. Sonra alıyorum bunları yayınlıyorum. Bari beni izleyin de öyle, tamam mı?